Bak bir W düz vuruş hep böyle. Flash attı amına. <laughs>
Aa! Lan be. Aha. Üç vuruşu. Öl be adam ya. Lan öl. Ay amına koyayım cana bak. Aa! İkisi de sen de sen küsün haydi. <laughs> Aptal ya.
Ne sikeyim ya.
Dur o devam eder mi acaba?
Ne?
Onu öldüreyim. Evet uğraşo. <laughs>
Geldim sana.
Hadi ben bu malı keserim ya. Bak şimdi izle. Oo! Kestim.
Adam arkada adam kesiyor beni Mert. Hala şey. Helal.
Lux'u kesiyordum. Çok kötü oynadım onu.
Oğlum kendini niye sattın lan puşt.
Lan uçur.
Aynısını edeceğim sana görür.
Lan şerefsiz herif. Ulan geliyor. <laughs> Erdem yardım et. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Aa. Nereye gitti lan?
Nerede lan? Adam ışınlanmayı buldu korkudan amına
Buradan buraya.
<laughs>
koyayım.
Tek. Şok. Hem co co dedi öldü.
Kardeş.
<laughs> Ulan rastgele Q atıp çirkinliği çaldım. Çok iyi diye.
Öldük zaten.
Lan. Öl artık. Ah ah.
Ah, ah. <laughs>
<laughs> Uy.
Abi ben ne yapıyorum ya?
Adam. Ben ne öldüm?
Baktın ne yaptığımı gördün mü? 3 kişiyi flash S stunladım.
Bu arada fark etmiyorum kanka, kusura bakma.
Abi bu nasıl bir ibneliktir ya?
Yok oğlum, oraya ben tek başına.
Ya. <laughs> Eyvah. Hı.
Bırak lan onu. Nasıl kurtardım kardeşim?
Adam. Adam. Vallahi adam.
Bir anda bunda.
Ya. <laughs> Mert İsa <laughs> gördüm.
Ne yaptım biliyor musun?
Ne ettin?
Şey, adı öleceğimi biliyordum. Bari şu A'yı A'yla kayıtlamayı deneyeyim dedim. Çar böyle titredi, bir şeyler yaptı. Adamın adeta evinden aldık ama adamı öldüremedik. <laughs>
Bu arada direkt adamı tuttuğum gibi gitmememin nedenini biri söylesin bana.
Velet gözü.
Ya abi.
Ya altı değilim ben. Of, şimdi altı olsa hepsinin kafasını koparırdım. Tak! Sen neyse. Anam. Aa. Bana 5 yük yaptırın, oynayayım buraya. Tak tak kafalarını yarayım. Ama şu tık standları fazla. Aha. Oğlum bu şarkıyla oynanır buraya. Sarmıyor. Al işte Ghost'u bastım, stun yedim. Ananı flash'ın, ananı flash'ın yeter be. O zaman arzinist bu flash senin için. Vaa! Nasıl ya? Vaa! Vaa! Ananı! Neyse öldü. Tep dedim tem tem. G Y E.
Ay.
Ne lan?
Oynuyorum oraya.
Vaa! Abimiz klik ama sıkıntı yok.
Bayağı iyi.
Sabır kadar gördüm.
Mis mis çilik.
Kendime. Ben şu stroll çektim. Arzinist'in ötesi açık sadece. <laughs> Nasıl oluyor?
Adam W'nu kurtarıyor.
Ay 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 ay.
Benimle. <laughs> Aa, ultim geldi. Dur dostum, adam çok sinirli. Ama yavaşlatırsanız o gergin görünüşlü adam kafanızı kopartır. Başka yeri yok. E aslanım nereye kaçacaksın? Şimdi bu hareketi kes. Ay. Vaa. Aynen aynen. Kaç belki kurtulursun. <laughs> Aa, şimdi bu yapacağım taktiği kimse bilmez. Vaa. <laughs>
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Benimle. <laughs> Allah belanı versin Twisted Fate. Çek öleceğim. Lan seni kesmek için base'e girerim. Ama benimle oradan.
Girmeyeceğiz.
Arzinist gel buraya, double at gireyim keseyim lavuğu.
Bazen böyle şeyler yaşanabiliyor. Ama bayağı oyaladık bence.